Merhaba arkadaşlar. Ee, bir dakika. Geleceğim. Şöyle hemen. Evet. Şöyle umarım böyle biliyorsunuzdur. Bugün size Minecraft'ta skin yapmayı göstereceğim. Çok çok basit. İlk önce Meclisin Search'e giriyorsunuz. Ve burada mesela diyelim ki ben şu skin'i beğendim. Kopyalıyoruz. Minecraft'ı açalım arkadaşlar şimdi. Açalım hep beraber. Heh, tamam, Minecraft'ımız açıldı. Nasıl bir user deyip buradaki e, skin, kendi isminizi oradaki sizin gördüğünüz skin'in ismini yapıyorsunuz. Mesela hani orada bir skin gördük ya, o skin'in ismini username'e yapıştırıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz derken yazabilirsiniz. Ben yapıştırdım direkt hızlı olsun diye C T R L'ye ve V'ye basarak. Ee, bu da aklınızda bulunsun. C T R L'ye bir şey kopyalayıp C T R L'ye artı V'ye basınca o hemen onu yapıştırıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Hemen Mojang Mojang demiş. Acaba skinimiz olmuş mu arkadaşlar? Hadi bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Tabi ama e, bir kere premium hesap olmaması lazım. Premium hesaplarda olmuyor. Ayrıca demolarda da olmuyor. Bunu öğrendik mi? Tamam. Ayrıca bir nokta yedi nokta beşi geçmemesi lazım arkadaşlar. bir nokta yedi nokta beşi geçerse skin olmuyor. Gene Steve veya Alex olarak gözüküyorsunuz. Hadi be artık. Hadi kardeşim hadi. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi çok çok diyorum. Pardon arkadaşlar. Değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım çok işinize yaramıştır. Yani skin yapamayan arkadaşlarım için çok işe yarayacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dakika arkadaşlar, videoyu kapatıyorum şu an. Kusura bakmayın. Gördünüz zaten. Bakın hatta şuradan şöyle göstereyim skinim. Hoşçakalın. Hey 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 hey. Şunları duyduk.